Merhabalar arkadaşlar, Pratik Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün tatlı tarifim var. Sütlü tatlı diyemeyeceğim çünkü süt kullanmadım, sadece suyla yaptım. Sütsüz bir tatlı ancak bu kadar lezzetli olur. Mutlaka denemelisiniz. Deneyenler yorumlarını bizimle paylaşırlarsa çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür edip hemen tarifime başlıyorum. Tatlımız için tencereye 2 yemek kaşığı kakao almakla başlıyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı mısır unu, 2 yemek kaşığı nişasta, 6 yemek kaşığı un ve 2 su bardağı toz şeker alıp eklediğimiz tüm malzemeler birbirine geçene kadar karıştırıyoruz. Hazırladığımız kuru malzemelerin üzerine 2 litre su ekliyoruz. 1 litreyi ekledim ve biraz karıştırıyorum. Elinizin altında süt yokken bu tatlıyı su ile gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. İnanın sütsüz olduğu hiç anlaşılmıyor. Ve 2. litre sütü de ekleyip topak kalmayana dek karıştırıyoruz. Tencereyi artık ocağa alabiliriz. Orta ateşte karıştırmayı bırakmadan kaynatıyoruz. Karıştırmayı bırakırsak dibine tutar ve kesik kesik olur. Onun için kaynayana dek karıştırmayı lütfen bırakmayalım. Yoğunlaşıp kaynamaya başlayınca üzerine bir paket vanilya ve son olarak 80 gram tereyağı ekliyoruz. Tereyağı eriyene dek karıştırmayı sürdürüp sonrasında ocaktan alabiliriz.
Tatlımızı soğutmadan sıcağıyla kalıba dökmeliyiz. Onun için kalıbı önceden hazırlamamız gerekiyor. Ben kalıp olarak orta boy bir borcam tepsi kullanıyorum. Tepsiyi pişirme kağıdı yerleştirip önceden hazırlıyoruz. Ocaktan aldığımız tatlıyı bekletmeden kalıba döküp yayıyoruz. Tatlıyı gelişigüzel yaydıktan sonra üzerine iki kat olacak şekilde bisküvi yerleştiriyoruz. Bisküvileri tatlının tutması için biraz bastırmalıyız. Bu tatlıyı geceden yaparsanız kalıp gibi donacaktır. Benim fazla zamanım kalmamıştı. Gün ışığında çekmek istediğim için sadece 1,5 saat bekletebildim. Ama maalesef 1,5 saatte biraz donsa da yeterli gelmiyor. Ya bir gün öncesinden yapalım ya da dolapta en az 3 saat bekletelim. Tatlı soğuduktan sonra dolaba kaldırıyoruz. Az önce de belirttiğim gibi bir gece önceden yaparsak kalıp gibi donacaktır. Eğer bir gece önceden yapmamışsak dolaba kaldırdıktan sonra en az 3 saat bekletmeliyiz. Tatlımızın üzerini kaplamak için bir su bardağı Hindistan cevizi kullanıyoruz. Rengini hafif kırmak için biraz kavurmamız gerekiyor. Hindistan cevizini direkt beyaz haliyle de kullanabilirsiniz tabii ama kavrulmuş Hindistan cevizi gerçekten çok yakışıyor. Bir de kavrulurken çıkan kokusu muhteşem diyebilirim. Ben tatlıyı dolapta sadece 1 saat bekletebildim. Biraz donsa da yeterli gelmedi ama bu halinde size birazdan göstereceğim. Tekrar tekrar vurguluyorum. Siz lütfen ya bir gece önceden yapın ya da dolapta en az 3 saat bekletin. Tatlıyı düz bir tabağın üzerine ters çevirdikten sonra pişirme kağıdını çıkartıyoruz.
Pişirme kağıdını çıkardıktan sonra tatlımızın üzerini ve yanlarını kavurduğumuz Hindistan cevizi ile kaplıyoruz. Tatlımızı istediğimiz gibi dilimleyip servis edebiliriz. İnanın bu tatlıyı bir kere denedikten sonra hep suyla yapmak isteyeceksiniz. Lezzeti gerçekten muhteşem, hiç kesmeyen çok hafif lokum gibi bir tatlı olduğunu söyleyebilirim. Yapımı da çok kolay, tek uzun süren kısmı dolapta bekleme süresi ama bu tatlı için ona da değer. En son her dilimin üzerine biraz antep fıstığı bırakıyorum ama şart değil. İstediğiniz gibi süsleyebilir ya da direkt servis edebilirsiniz. Bu güzel tatlıyı deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Kanalıma hala abone değilseniz yeni gelecek birbirinden güzel ve pratik tarifleri kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Videoyu sonlandırmadan önce tariflerimi izleyip yorum yapan herkese yürekten teşekkür edip kucak dolusu sevgiyle selamlıyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.